İç kızım ne olur, hadi üzme beni yavrum.
Leyla'cığım, canım doğru düzgün bir şey yemedin. Bari sütünü iç hadi.
Sonra kuvvetten düşersin evladım. Leyla canım hadi bir tanem.
Hadi ama Leyla. Aa, hadi bir tanem.
Heh, ben de sana geliyordum. Tahsin bekliyor.
Tamam.
Bana bak. Allah aşkına vazgeçtiysen söyle. Böyle olmaz.
Hayır, vazgeçmedim. Gidelim.
Fikret, ölümü gör. Olmuyor deriz. Tahsin anlayışlı çocuktur. Bir şekilde anlatırız.
Hayır, hadi gidelim.
Geldik.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Gidelim mi?
Vakit geldi.
Gidelim.
E hadi gidelim, buyurun.
Geç yavrum, geç.
Hadi.
Ferhunde gibi, annem gibi. Yazık. Evlenmedim diye Necla'nın mutlu olmasını istemeyeceğim, öyle mi? Ben bu kadar bencil değilim baba. Hani Leyla evlenirken sormuştun bana. Sen niye beni ezip geçmedin diye. Seni sevdiğim için, aileme değer verdiğim için. Siz niye bana şu kadarcık olsun değer göstermiyorsunuz? Niye hemen kıskanç etiketini yapıştırıyorsunuz?
Fikret kızım, yanlış anladın.
Ben anlayacağımı anladım. Hiçbir şey anlamayan, hiçbir şeyin farkında olmayan sensin.
Ali Rıza'cığım.
Başını bana çevirme ne olur. Günlerdir konuşmuyorsun benimle. Kızıyorsun ama sana söyleyemezdim. Nasıl söylenir? Ha?
Fikret de söyleyemedi. Haklıydı. Hiçbir şeyin farkında değilsin derken de, yakında fırtına kopacak derken de, bu evin kapılarını düşmana açtın derken de, benim gözümü açmaya çalıştı ama ben anlamadım. Hepiniz susarken o konuştu aslında. Ben anlamadım. Ben...
Evlenecek çift siz misiniz?
Evet.
Buyurun böyle, buyurun.
Bari bir çiçek falan alaydın oğlum.
Hiç aklıma gelmedi ki.
Neyse hadi yürü.
Şöyle gideceğiz.
Siz baş tarafa geçin.
Oraya.
Siz de böyle buyurun. Diğer şahit nerede?
Başka şahit yok.
Olmaz ki.
Siz şahitlik yapar mısınız?
Gelecek kimseniz yok mu?